Aldatan eski sevgilinizden nasıl intikam aldınız? Sevgilimle 9 yıldır birlikteydik ve kısa bir süre önce evlenmeyi planlıyorduk. Çünkü 3 aylık hamileydim. Ancak geçen hafta doğum günü için ona bir sürpriz parti düzenlediğimde hayatımın şokunu yaşadım. O gece annemde kaldığımı sanıyordu ama aslında mutfakta iki yakın arkadaşımla birlikte saklanıyordum. Kapı açıldığında içeri giren kişi sevgilim değil, kendi kız kardeşimdi. El ele tutuşmuşlardı ve hemen yatak odasına geçtiler. Hepimiz şaşkın bir şekilde birbirimize baktık ve olanları dinlerken gözyaşlarımı tutamadım. Fark edilmeden oradan ayrıldık. Sevgilim olan biteni bilmiyordu ve ben de intikamımı almak için bir plan yaptım. Bir hafta sonra ilişkimizin yıl dönümü müydü ve özel bir şeyler yapmak istediğini söyledi. İşte o an aklıma bir fikir geldi. Ona birlikte dövme yaptırmayı teklif ettim. İlk başta tereddüt etti ama birkaç gün ısrar ettikten sonra kabul etti. Dövmeciye gittik ve göğsüne adımı yazdırdı. Kendimi gülmemek için zor tutuyordum ama dayanamadım. Neden güldüğümü sorduğunda ona aldatma kanıtlarını gösterdim. Yüzündeki korkuyu görünce ayağa kalktım ve çıktım. Peşimden gelmeye çalıştı ama dövme ücretini ödemek zorunda olduğu için gelemedi.